Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ee, yeni bir dersle birlikteyiz yine kardeşlerim. Geçen seferki derste dediğim gibi ikinci şehadet enne Muhammeden Resulullah'ın manasını ele almıştık. Şimdi ise gelelim enne Muhammeden Resulullah, yani Muhammed Allah'ın Resulüdür şehadetin şartlarına. Bunları ezberlemeniz lazım. Yani ödev olarak. Ee, birinci şart kardeşlerim, birinci şart olarak müellif der ki eşşartu el-evvel el-i'tiraf bi risaletihi ve i'tikaduha batinen fil kalp. Yani kalp ile itiraf etmek, tanımak ve inanmaktır. Ee, risaleti hususunda, elçiliği hususunda, yani Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yani kardeşlerim bunu özetlersek gizlide, yani kalp ile Muhammed aleyhissalatü vesselamın elçiliğine inanıp iman etmektir. Yani bu konuda da La ilahe illallah şehadetinde olduğu gibi nedir? Kalp ile tasdik. Allah Azze ve Celle Araf suresi yüz elli sekizinci ayette peygamberine hitap ederek der ki: Kul ya eyyuhen nasu inni rasulullahi ileykum cemi'an. Ey Muhammed de ki muhakkak ki ben bütün insanlığa gönderilmiş Allah'ın Resulüyüm. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlara gönderilmiş bir peygamberdir kardeşlerim. Şeyh Muhammed bin Salih el-Utheymin, Allah ona rahmet etsin, Buluğul Meram adlı eserin açıklamasında der ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlara gönderilmiş bir peygamber. Diğer elçiler ise, diğer peygamberler ise ancak belirli kavimlere, kavimlere gönderildiler. Mesela kardeşlerim, Nuh aleyhisselam kendi kavmine, İsrail oğullarından olan peygamberler ise İsrail oğullarından olan kavimlere gönderildiler. Hud aleyhisselam Ad kavmine gönderildi. Salih aleyhisselam ise Semud kavmine gönderildi. Bunun delili ise Buhari ve Müslim'de geçen hadis. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki: وَكَانَ النَّبِيُّ يُبْعَثُ اِلَى قَوْمِهِ خَاصَّةً وَبُعِثْتُ اِلَى النَّاسِ كَافَّةً. Allah Resulü diyor ki önceki peygamberler ancak ve ancak belirli olan kavimlerine gönderildiler. Ben ise insanların tümüne gönderildim.
Hatta kardeşlerim İsa Aleyhisselam ancak Yahudilere gönderildi. Yeni Ahit'te, yani şu an İncil'den bahsediyorum. Yeni Ahit'te, yani İncil'de Matta on beşinci bölüm yirmi dördüncü ayette İsa Aleyhisselam ne diyor? Ben yalnız İsrail halkının kaybolmuş koyunlarına gönderildim diyor. Bakın İncil ayetinde ne diyor? Ben yalnız yani ancak İsrail halkının kaybolmuş olan koyunlarına gönderildim. Gittiler Yahudi olmayan topluluklar kendilerini İsa Aleyhisselam'ın dinine nispet ettiler. İşte İngilizler gibi, Fransa, Almanlar gibi vesaire. Oysa İsa Aleyhisselam tüm insanlara değil ancak Yahudilere gönderildi. Ayrıca şunu da söyleyeyim. İsa Aleyhisselam Yahudi değildi. İsa Aleyhisselatü Vesselam İsrailoğullarından bir Müslümandı. Şimdi diyeceksiniz ki yani nasıl Müslüman? Adem Aleyhisselam zamanından kardeşlerim, Adem Aleyhisselam zamanından Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar Allah katında din her zaman İslam'dı. Başka dinler yoktu Allah'ın indirdiği. Ancak şeriatlar yani kanunlar farklıydı, değişikti. Ama Allah katındaki din her zaman neydi? Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar din her zaman aynıydı. O da İslam'dı. Allah Maide suresi kırk sekizinci ayette der ki: لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Sizin her biriniz için şeriat ve bir yol yaptık. Yani kanunlar farklıydı ama dinleri birdi. Yedi kat semanın üzerinde bulunan Yüce Allah, Maide suresi yüz on birinci ayetinde der ki: وَاِذْ أَوْحَيْتُ اِلَى الْحَوَارِيِّينَ اَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'de havarilerinde de bana ve peygamberime iman edin diye emretmiştim. Onlar da iman ettik, bizim gerçekten Müslüman olduğumuza şahit ol demişler. Bakın İsa Aleyhisselam'ın havarileri şahit ol, biz Müslümanlardanız dediler.
Ve aynı şekilde Rabbimiz Ali İmran suresi altmış yedinci ayette şöyle buyurmakta. مَا كَانَ إِبْرَاهِيمُ يَهُودِيًّا وَلَا نَصْرَانِيًّا وَلَاكِنْ كَانَ حَنِيفًا مُسْلِمًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Diyor ki İbrahim ne bir Yahudi ve ne de bir Hristiyan idi, fakat o Hakka yönelen bir Müslüman idi. Müşriklerden de hiç olmamıştı diyor. O yüzden kardeşlerim, din Allah katında her zaman İslam diniydi. Peki Yahudi ve Hristiyan isimleri nereden çıktı? Yahudi kelimesi kardeşlerim hakkında, bu kelime hakkında farklı farklı söylentiler var. Yahudi kelimesi hakkında e, mesela İmam Et-Taberi ve İbn Kesir tefsirlerinde Araf suresi yüz elli altıncı ayete işaret ediyorlar. Hani Yahudi kelimesinin e, çıkma sebebi, ortaya çıkma sebebi hakkında. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer: وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ اِنَّا هُدْنَا اِلَيْكَ. Diyor ki ayette bize bu dünyada iyilik yaz, ahirette de yaz. Biz sana tövbe ettik. İbn Cerir et-Taberi rahimullah ve İbn Kesir, Allah onlara hepsine rahmet etsin, tefsirlerinde ayette geçen inne hudne ileyk, yani sana dönüp tövbe ettik ayeti hakkında Ali radıyallahu anh'ın sözlerini naklederler tefsirlerinde. Ali radıyallahu anh der ki İnnemâ summiyetil yahudu li'ennehum kalu inna hudne ileyk. Ali radıyallahu anh diyor ki Yahudi diye adlandırılmaların sebebi Allah'a dönüp tövbe ettikleri için. Orada işte hudne kelimesi geçtiği için diyor e, Ali radıyallahu anh. Ayrıca Şeyh Muhammed bin Salih el-Utheymin bu görüşte. Yani bu sebepten dolayı e, kendilerine Yahudi dediler. Hristiyanlar ise kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de geçen Nasara diye adlandırılmaların sebebi Nasira, yani e, Nazaret olan İsa Aleyhisselam'ın e, yaşadığı köy ve doğduğu köy ve aynı şekilde İsa Aleyhisselam'ın havarilerinin taşıdıkları niteliklerine binaen, taşıdıkları niteliklerine, özelliklerine yani binaen o da Allah'ın dini konusunda ve İsa Aleyhisselam'a destek çıkıp yardım ettikleri için Allah Azze ve Celle Saf suresi on dördüncü ayette der ki: "Kâlel havâriyyûne nahnu ensârullah." Havariler dediler ki biz Allah'ın yardımcılarıyız. Yani dini hususunda destek ve yardımcı oldukları için. Hristiyan kelimesi ise, yani Nasara kelimesi farklı, Hristiyan kelimesi farklı kardeşlerim. Hristiyan Arapçada Mesihi, yani Mesih kelimesine dönüyor bu kelime Hristiyan. Bu kelime ise İsa Aleyhisselam ve havarileri, havari, havarilerin zamanında hiç söylenmedi. Yani biz Hristiyanız demediler havarilere. Onların zamanında hiç böyle bir şey söylenmedi. Ve İncil'de ancak iki ya da üç defa geçmektedir. İki kavim de bugün lanetlenmiş bir kavim. Yani kastettiğim kitap ehli olan Yahu, Yahudi ve Hristiyanlar. Allah Kur'an-ı Kerim'de Beyyine suresi altıncı ayette Yahudi ve Hristiyanlar hakkında der ki onlar yaratılmışların en şerlileridir. Yani en kötü olanlar. Ve ayrıca Allah Resulü aleyhissalatü vesselam vefat etmeden rivayet edilen son hadis neydi? Yani vefat etmeden, ölmeden önce ondan rivayet edilen son hadis neydi? Söylediği son hadis Buhari ve Müslim'de geçer. Allah Resulü dedi ki: La'netullah alel Yahudi ve Nasara. Allah'ın laneti Yahudi ve Hristiyanların üzerine olsun dedi. Son rivayet edilen hadis buydu. Ondan sonra vefat etti. O yüzden onları dost edinmek haramdır ve onların dinlerini doğru bulmak da insanı dinden çıkarır, Allah korusun. Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi seksen beşinci ayetinde şöyle buyurmakta: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Diyor ki Rabbimiz, eğer kim İslam dini dışında başka bir din arzu ederse bu ondan kabul edilmeyecek ve kendisi ahirette hüsrana uğrayanlardan olacak diyor. O yüzden e, İmam Ahmed'in müsnedinde de geçen hadiste Şeyh Al-Albani hadis, e, hadis hakkında Hasan dedi. E, o hadiste Allah Resulü salavatullahi ve selamuhu aleyh der ki: "Lev kâne ahi Musa hayyen mâ vesi'ahu illa ittibâ'i." Diyor ki eğer kardeşim Musa aleyhisselam, eğer kardeşim Musa aleyhisselam hayatta olsaydı bana itaat etmekten başka seçeneği olmazdı.
O yüzden İsa aleyhisselam kıyamet öncesi yeryüzüne ineceği vakit Kur'an-ı Kerim'le hükmedecek. Çünkü bu enbiyalardan alınan bir misaktır. Antlaşmadır. Anlaşmadır. Allah der ki Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi seksen birinci ayette وَاِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتُنْصَرُنَّهُ. Allah geçmiş peygamberlerden şöyle söz almıştı diyor Kur'an-ı Kerim'de. Size kitap ve hikmet verdim. Sonra da yanınızda bulunan kitap ve hikmeti tasdik eden bir peygamber geldi. Ona mutlaka iman edecek ve yardımda bulunacaksınız. Yani kardeşlerim, Allah geçmiş peygamberlerden bu sözü aldı. Sonradan gelen peygamberlerin yollarına uyulacağına dair. Evet. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.